Dikkat et. Hazır ol. Sakın kıpırdama.
Allah'ım, Allah'ım sen beni koru yarabbim. Sen beni bu deli kadından kurtar. Canıma bağışla Tanrım.
Şimdi hazır ol.
Mekanlara yüklü tip, tüm fanlara fotoğraf bıraktım. Sağ el manitanın bacakta, sol elimle emaneti çıkarttım arabadan. Gideceğimiz yere varamadan, arabamız geçti beş aramadan. Geldik mekana esinti, beş tas kafa iniyoruz arabadan. Burada şapkan, bagajda şatkan, valla mermiler yanar baştan. Artık silah değil etkilendim, üstüme patlayan çok flaştan.
Yapıyorsun sen beni niye eziyorsun?
Babalar baştan aşağı flex, memur etkilendi tas tıraştan. Bize tantana yapma amcık, emanet sıyrılır bagajdan.
Ne yapıyorsunuz lan siz? Ne yapıyorsunuz lan siz?
Girişte kapıya sıkacağım mermiyi değil, 1 milyar parayı.
Oğlum bizim adamı sen adam yakaladın lan, gel lan buraya.
İçeride rahat edeceksin babalarla kimseyle açmadan arayı. Takacağım bandanayı, göreceğim zarganayı. Tüm akrabalara selam, buradan Polatlı Ankara'yı.
Sen kimin ben ceza yerim.
Mekanlara yüklü tip, tüm fanlara fotoğraf bıraktım. Sağ el manitanın bacakta, sol elimle emaneti çıkarttım arabadan.
Vur vur aktif.
Gideceğimiz yere varamadan, arabamız geçti beş aramadan.
Aktif Emrecan bak. Helal sana.
Geldik mekana esinti, beş tas kafa iniyoruz arabadan. Mekanlara yüklü tip, mekanlara yüklü tip.
Bilmiyor kanka.
Ha bu adam da para
Mekanlara yüklü tip,
Gittin sen onu ya.
kesmiyor.
mekanlara yüklü tip.
Bu adam yemiyor kanki. Aynen amına koyayım.
Mekanlara yüklü tip, mekanlara yüklü tip, mekanlara yüklü tip,
Yemiyor kanki. Çocuk da full pasta kesmiyor oynuyor.
Vay
Ya yarram siktir
mekanlara
fakirleşmeye bak.
arabanı beni lan sen amcık kafa.
Bunları
Salak bak sinip diyor.
Öldürdün mü lan?
Salak amına koyayım ya. Vallahi özürlü amına koyayım.
Öldüm ananı sikeyim. Darel at Darel. Darel aslan kardeş. Ananı sikeyim. Aslan kardeş.
Lan söylesene. Tamam hadi beni at, hadi beni at, hadi beni at. Boş yapma.
Fotoğraflarını çek. Aç aç diyem direkt aç direkt aç direkt aç. Açılsın salak.
Kamera gibi gözüküyor. Silah gibi gözüküyor.
Kanka tamam aç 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 sen.
Silah gibi gözüküyor.
Aç 3 artı 1 zaten M4'e gider. Harbi diyorum bak aç. Dinle beni aç aç.
Ya sussana.
Aç çünkü devlete 3 artı 1 bu enayinin 1,5 aylık emeği boşuna gitsin. Salak oldu salak.